Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Türkiye'nin en büyük ve en hızlı, Avrupa'nın ikinci büyük ses altı rüzgar tünelini inşa ediyor. TUSAŞ'ın geliştirdiği özgün ve milli hava platformları başta olmak üzere savunma sanayi ve diğer kritik sektörlerde geliştirilen ürünlerin testleri milli olarak gerçekleştirilecek. TUSAŞ'ın seçkin mühendislerinin yer alacağı dört bin metrekarelik idari binada testleri gerçekleştirilen modellerin sergileneceği bir model müzesi de yer alacak. Tünel sahip olacağı akustik özellikleriyle ülkemizdeki tek ticari kapalı çevrim rüzgar tüneli unvanını alacak. Hava akımı bal peteği yapısıyla düzeltilerek türbülansların önüne geçilecek, model üzerine test koşullarına uygun türbülanssız hava gelmesi sağlanacak. Hava araçları için iniş kalkış testleri ve otomotiv testleri tünele entegre edilecek hareketli yerbant sistemiyle Türkiye'de sadece bu tünelde yapılabilecek. Tünel kontrol ve otomasyon sistemi sayesinde bütün tünel fonksiyonları tek bir merkezden yönetilebilecek ve güvenli test imkanı sağlanacak. Gerçekleştirilecek testler için gerekli modeller tesis içerisinde üretilecek ve bütünlenecek. bin sekiz yüz metrekarelik bir kapalı alana sahip olan model atölyesinde eklemeli imalat usulleri de dahil olmak üzere karmaşık ve son derece hassas modellerin imalatı, montajı ve ön bütünlemeleri gerçekleştirilecek. Üretilen modeller, model hazırlık odalarında bütünlenecek, gerekli hassas ölçüm cihazlarıyla donatıldıktan sonra model destek sistemine bağlanmaya hazır hale getirilecek. Tünel devresi içerisindeki mevcut olan akustik yalıtım sayesinde hava akımının test odasına daha sessiz ulaşması sağlanacak, böylece akustik testler daha verimli gerçekleştirilebilecek. Farklı boyutlarda test kesitleri sayesinde farklı ihtiyaçlara hizmet verilecek. Savunma sanayi ve diğer kritik sektörlerde geliştirilen ürünlerin testleri gerçekleştirilecek, mühendislik alanındaki öncü projelere önemli katkı sunulacak.